Sayın seyirciler, Denizli Devlet Hastanesi Medikal Onkoloji Kliniği Aydın, Afyon, Manisa ve Burdur'dan gelen hastalara da şifa dağıtmaya devam ediyor. Başka bir ifadeyle bölgesel bir hastane gibi çalışıyor.
Denizli'de kanser hastalarının tedavi ve takibinde önemli bir misyon üstlenen Denizli Devlet Hastanesi'nde yaklaşık 2,5 ay önce göreve başlayan medikal onkoloji uzmanı Doktor Serkan Değirmencioğlu ile birlikte medikal onkoloji alanında önemli bir açık kapanmıştı. Geçen sürede Denizli ve çevre illerden yaklaşık 1500 hasta medikal onkoloji kliniğinde tedavi gördü. Medikal onkoloji uzmanı Doktor Serkan Değirmencioğlu kanser hastalığında erken tanının önemini vurguladı. Değirmencioğlu, kanser önemli bir sağlık problemidir. Meme kanseri, mide ve bağırsak kanserleri, pankreas kanseri, karaciğer kanserleri, safra kesesi ve yolu kanserleri, akciğer kanseri gibi birçok kanser türü medikal onkoloji yöntemleriyle tedavi edilmektedir dedi.
Hastanesi Tıbbi Onkoloji Ünitesi'nde göreve geldiğimiz 2,5 aylık süre zarfında polikliniğimizde yaklaşık 1500 hastanın takip ve tedavisini sürdürdük. Bu dönem içinde aylık ortalama 350 ila 400 arasında kemoterapi uygulaması yaptık. Yine aynı dönemde aylık ortalama 100-110 hasta yatışı gerçekleştirdik. Hizmet verdiğimiz yerlere baktığımız zaman bir tek Denizli değil, Denizli ilçeleri, bunun yanı sıra Aydın, Aydın'ın ilçelerinden Bozdoğan, Çine, Nazilli, Buharkent, yine Afyon ve ilçeleri Başmakçı, Dinar, Dazkırı, Burdur ve ilçeleri Yeşilova, Gölhisar, Çavdır, Manisa Merkez, Sarıgöl, Alaşehir, Uşak Merkez ve Eşme ilçelerinden hastalarımız tedaviye geldiler. Hastalarımızın tedavilerini burada ünitemizde gerçekleştirdik. Bu verdiğimiz kemoterapilerin devamında tamamlanan hastaların yine takiplerini polikliniğimizde sürdürüyoruz.
Denizli ve ilçeleriyle birlikte Aydın, Bozdoğan, Çine, Nazilli, Buharkent ilçeleri, Afyon ve ilçeleri Başmakçı, Dinar, Dazkırı, Burdur ve ilçelerinden Yeşilova, Gölhisar, Çavdır, Manisa ve ilçelerinden Sarıgöl, Alaşehir, Uşak ve Eşme ilçesinden onlarca hasta tedavi için Denizli Devlet Hastanesi'ni tercih ediyor.